Selamlar sevgili dostlar, ben PLAYDAAY'de Emre Kırcan. Oyunumuzun yeni bölümüyle karşınızdayım. En son gemimizi ilerletmeye çalışıyorduk.
Head, how long before we reach the temple?
Gemimizi sürmeye çalışıyorduk.
Yeah, freezing.
Ekmek teknemizi ilerletiyorduk.
As long as we maintain this speed and those fires don't go out, we should be there in no time, lad.
Ama ne yazık ki gemimize göz koyanlar var. Bize düşman olanlar var. Ne oluyor lan? Nereden geliyorlar? Aa! Lan oğlum şu baltayı artık... Aman sizin canınızı okurum ama ben. Yeter artık.
Left hand side! I mean, port side!
Bırakın oğlum ateşimi. Derdiniz ne lan sizin? Oğlum indir şunu. Sen kimin ateşine göz koyuyorsun kardeş? Yey!
Fire's out! Port side!
Kimse gemime benden izinsiz binemez lan. Kimse gemime benden izinsiz binemez. Anladınız mı beni? Korsan yolcular sizi. O taşı alır. Adam olacaksın. Evet. Hayda bre. Dağılın Bizans tohumları. Aa, ateşimi söndürmüşler. Kardeş. Söndürmeyin lan. <laughs> Üşüyoruz üşüyoruz. Hoş geldin. Ne oluyor lan? Lan ne oluyor? Kanka senin niyetin kötü. Ateş söndürmeye gelmişsin sen. Ocağımı söndürmeye geldiniz. Buna izin vermem kardeş ben. İnin gemiden kardeş, inin. La vurma vurma kardeş vurma. Ne yapıyorsunuz siz burada? Ocak söndürenler. Heh. Aha şu ateş sönmüş. Hemen onu yakmam lazım. Hayır öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Düşünme bile. Sen de öl. Sizi daha ne kadar öldürmem gerekecek acaba? Ya yapma onu. Aha. Ne oğlum?
Gelenlerimiz var. Şunu itemiyor muyuz? Heh. Birini düşürelim en azından. Güzel. Olmadı. Abi ne yapıyorsun sen? Abo! Verdi rüzgarın gözüne. Sen gel bakayım. Hop. Hop. O ne lan?
Behind you! Ice magic!
Ne, bir tane daha mı var? Uç. Uç sevgi kelebeği. Şunları alayım. Güzel. Şunu da alayım. Şunu düşürebiliyorsak düşürelim. Hadi. Heh. İt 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 hadi. Hadi hadi paşam. Çok iyi be. Bunları kim atıyor acaba? Sıradaki. Ne oluyor lan? Bir şey geldi. Aa, bu ejderhayla mı kuşla mı savaşacağız lan?
How's the fire staying lit?
Would you believe magic?
Or those blades.
Lan. Şşş, alo. Gelme buraya valla. Kuşu geçiyoruz. Abi ben müthiş gerildim. Neredeyiz? O da belli değil ki abi. Haritada da yerimiz gözükmüyor ki. Neyse dur bakalım. Elbet tak yolda bir yere varacağız. Ne oluyor lan? Ya yine mi siz kardeşler? Çata çata. Küt kafa. Ağzını burnunu kır. Heh. Harika.
Dousing the fire! Starboard!
Kankacığım neden ateş söndürmeye çalışıyorsun? Sorabilir miyim? Ben size ateş söndürmeyeceksiniz demedim mi? Lan.
Fire's out! One shot!
Kankacığım yapma bak yapma. Ameliyat yerime gelecek. Vurmayın.
Ben geldim. Hep bu ateşi söndürüyorsunuz. Valla kızmaya başladım ha. Söndürmeyin kardeş ateşi.
Father, now's your chance!
Dur ben onu ağzını kırarım. Ha. Çata. Çok güzel dağılıyorsunuz. Ağızda dağılan hafif kurabiye gibisiniz. Çok güzel. Duydum ki ateşimi söndürmeye gelmişsiniz. Bakalım böyle oluyor mu ha?
The fire's out! One side! We're almost back! Look! Straight ahead! I see it! Take it!
Allah. Yeter ama. Zıpkınlar çok çok zıpkın.
We're stopped again!
Çok çok zıpkın babacığım.
Well, the boat's been harpooned.
Aa, aa. Şu ateşi bir yakayım da. Kankacığım seni bir öldürmem lazım. Kusura bakma. Hoş geldin. Hoş geldin Pampacığım.
Watch your back.
Oo, yumruk attı.
Look out behind you.
La yine mi söndürdünüz ateşi oğlum siz? Ya siz yine mi söndürdünüz ateşi? Niye söndürüyorsun? Ben sana söndürme demedim mi? Hadi zıpla zıpla.
Behind you, watch out. Behind you, look out.
La sen ne yapıyorsun kardeş la? Gel bakayım buraya. Gel bakayım buraya. Ben senin tepene bir çıkayım. Gel. Ağzını burnunu kırayım senin. De tık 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 tık. Burada. Aha, adamın ağzını burnunu. Ya öyle adamı öyle döverler işte.
Father, don't step out onto the bow! It'll break off!
But we need to lose that harpoon.
Ya dur. Buraya ulaşamıyorum. Neden? Dur ben onu hallederim. Güzel. Şundan bir tane alayım. Şunu da alayım. Hah. Hayda bre bismillah. Bahadırım. Kudretlim. Efendimiz. Yüce insan. Tanrı Zeus'un oğlu. Hallet şu işi. Heh. Hı hı. Kapıya geldik.
It is time, my son. Look around at what you have done.
Ne oluyor kardeş ya? Zeus, baba sen misin? Sen mi geldin? Hoş mu geldin? Bre Zeus. Hele Zeus, sen mi geldin? Aa baba sana ne yaptı? Çok ayıp.
Come on, we gotta go!
You saw.
There's no time, look!
Aha. Atla oğul. Vallahi kafamıza kafamıza geliyor. Kafamıza kafamıza varil yağdı.
I have a plan! Jump!
Kafamıza kafamıza varil yağdı. İyi misin oğul? Ulan ne sinematik yapmış adamlar be. Güle güle sevgili kelebeği. Seni özleyeceğiz güzel gemi.
That was your plan? You're both cracked!
Odin'in gizli odasındaymışız.
We are leaving this realm.
Bir başarı
Now.
As long as we didn't wreck our way back.
daha kazandık bu ara. Odin'in odasını... Dur bakayım açılacak mı oda? Odin burada çizgi roman okuyormuş.
What is this place?
This is Odin's. I'd recognize his atrocious taste anywhere.
Odin'in odası da havalı gelmişti ama ya. Bakar mısın? Allah Allah. Güzel gelmiş Odin'in odası. Şimdi Odin çıkacak karşımıza galiba. He, burada kutu varmış. Ben ilk buraya gitmeyeyim. Diğer yere gideyim dedim ama.
I think this is where Odin brought all his best clues about Jotunheim.
Neymiş oğlum bu? Oo, sen ona bak. Ben de şunları toplayayım. Aha. Güzel. Şunları kıralım. Odin'in masasını. Odin'in masasını. Ha. Burası da Odin'in şeyleri. Çizgi romanları. Şunu da kırayım. Odin'in vazosundan 9 gümüş çıktı. Fakir Odin. Sözde buranın en büyük efendisi, tanrısı sensin. Hem mi kardeş? Şimdi yeteneklere gelelim. Ok. Ok geliştirelim. Ok. Aha. Şunu da geliştirelim ve arkadaşlar bütün yetenekleri açmadık. Hayır, şurayı açmadık. Bunları açtık. Güzel. Zırhımıza şu şey eklenebiliyor mu? Bir bakalım. Aha. Bu ne oldu lan? Buydu bunu.
Daha iyiymiş. Bu. Bu daha iyi. Evet. Tamam. Hadi gidelim. Gel oğul. Bakalım hikaye bizi nereye götürecek oğul. Bir dakika lan, biz 10 level mı olduk şimdi? Bir dakika. 70 kuvvetimiz var. Şeyden gelen silahtan. 180 toplam kuvvetimiz. Savunmamız falan bayağı sağlam. Runi'miz iyi. Şunu canman onlar henüz o kadar iyi değil. Yetenekler. 122.000 altınımız var. Hedeflerimiz. Helheim'den kaç diyor. Kaçarız kardeş. Adamın bütün eşyalarına zarar vereceğim. Hedefim bu. Burada oturup demek milletin çizgi romanlarını okuyorsun ha sen. Al bakalım.
Look at that! It's the missing panel about Tyr.
Ne yazıyor?
Odin must have stolen it. But why?
Bunu niye çalsın ki Odin?
He always has his reasons. Might I have a look?
Bak bakalım ne anlayacağım. Neymiş? Anlat bakalım.
Well, this is most unexpected.
Kafasına da dövme yaptırmış. <laughs>
Why? What does it mean?
I haven't the foggiest. Isn't that unexpected?
Head.
Look, clearly that's Tyr. Traveling somehow. Perhaps magically. But what's that to do with the giants that they should devote a shrine to it? I'm afraid that is none too clear.
What are those runes in the corners?
Not runes. Symbols from different lands. They mean...
War.
Aye.
How do you...
This one I know too well.
Oh.
His eyes, they are jewels. Like yours.
No doubt signifying the gift of sight the giants granted us. Give me a closer look. Interesting.
Aa!
Very interesting.
What is that?
Secret plans concealed by Tyr so none could access but him, and those few others the giants trusted. And right under Odin's nose, <laughs> ho ho ho!
Ha.
I did promise I'd get you to Jotunheim.
What do you mean, Head? You said we were out of options.
Don't you see, brother? Odin never gave up hope, and neither should we. He knew there was a clue in here, but we're the ones who found it. These plans are for a key to some chamber Tyr's kept hidden. I don't know where it's leading or what we'll find, but it's a path.
Güzel.
How do we make this key?
Hadi yapalım.
I suggest we ask a dwarf.
Fotoğrafını çek de cüceye öyle göstersin.
That symbol on the temple door. It's a bunch of runes together. Peace, unity, hope, other things too.
Tyr's own design. He made this door himself.
Abi bugün çok oynadım bu oyunu. Şu an çok yorulmaya başladım oyun oynarken. Ama merak da ediyorum yani artık. Olay nereye bağlanacak? Hikaye ne olacak? Onu da merak ediyorum. Yalan yok. Ya buraya kadar gelip burada mesela bırakmak falan gibi bir şey söz konusu olamaz. Bir de güzel yani, animasyonları güzel, hikaye güzel gidiyor.
Boy, before, when you saw,
I didn't see anything.
Babanı öldürdüm demek.
you did not see me with someone. An old man.
What old man? Can we go?
Oğlan görmemezliğe veriyor.
Yes. Very well.
All right, let's get back to Midgard and see about making that key.
Şu oda çok güzel tasarlanmış. Bakar mısın ortama?
Where's that dwarf?
Ne güzel gözüküyor lan. Parıl parıl parlıyor da ya. Ya çok güzel tasarlamışlar oyunu abi. İnanılmaz tatlış tatlış tasarlamışlar. Midgard yolu yokuştur. Midgard yolu yokuştur.
Now, Head, why did you not tell us Baldur is the son of Freya?
He is! It's shocking every time I hear it, and yet obviously I know it. When I think about Baldur and Freya...
Mimir?
Yes, lad?
Freya.
How's that, brother?
Head, tell me Baldur's vulnerability.
Baldur is blessed with invulnerability to all threats, physical or magical.
Wait, what is happening?
He is bewitched not to speak of what he knows.
I am? I am! Oh, that's it precisely. I wonder how long that's been so. Since she had my head at her mercy, back when I figured out Baldur's weakness.
Mimir!
Yes, lad?
You just said you figured out Baldur's weakness.
Did I? But Baldur is blessed with invulnerability to all threats, physical or magical.
<laughs>
Can you make it?
Is it a weapon? Armor? Or likewise an instrument of war, of which I'm a master at shaping? No? Then forget it. Even if I wanted to make such an insignificant gewgaw, I'm liable to chink my tools working on something so delicate and ladylike.
Then shingle it.
Pattern weld the item with scap slag. Keep the layers thin. Alternate the overlay.
Okay, smart guy. And where do you propose to find a lump of quality scap slag? Last time I saw one, I could still get rigid down south. Shut your mouth.
Vay.
Is that... Where did you...
I had to get my hands dirty. <laughs>
<laughs> Well, don't just stand there. Let's do this.
What?
Bunu yaratığın içinden falan mı aldı acaba?
You? You're fine with working on something that's not a weapon?
Well, hell, why not? <laughs> What? I can grow too.
Oh, watch the spine. Keep your wrist loose.
No, you keep your wrist loose. Yeah, I need more heat here.
Coming up. You gonna temper that steel longer?
You don't need to. I triple quenched it with Draugr oil. See?
How inventive and sanitary. You clever little beaver. Never too late to learn a new trick, is it?
<laughs> No, it's not. Here.
Here it is.
Nope. Don't forget this.
Hemen de yaptılar ha. Anahtar. Enekterler paspasında galık beni ara.
Oh, quit your grinning.
Enekterin neyini kodlayayım bacım?
It's downright unsettling.
Enekterler paspasın altında galık beni ara.
It's just nice to see you together. But now the rune on your brand looks different.
Yeah, price of reforging something what broke.
I knew it. You two love each other.
Oh, cut it out, Princess. You're gonna get me all weak.
I like the new one better. Don't you?
We have work to do.
İşini gördü gidiyor. Kratos tam şey. Hanzo.
No.
Evet. Anahtarımızı da aldığımıza göre. Şimdi. 20 dakika olmuş. Videomu burada bitireyim. Bir sonraki videoda devam edeyim efendim. Şimdilik bu kadar. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın efendim. Bay bay.